Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Namazı kılın, zekatı verin. Allah'a güzel bir borç verin. Kendiniz için önden gönderdiğiniz her iyiliği Allah katında daha iyi ve sevapça daha büyük olarak bulacaksınız. Şüphesiz Allah bağışlayandır, esirgeyendir. Zekatın sözlük anlamı artma, çoğalma ve temizliktir. Dindeki anlamı ise Müslüman zenginlerin seneden seneye mallarının bir bölümünü yoksullara vermeleridir. Sözlük ve dindeki anlamı bu olan zekat, hicretin ikinci yılında farz olmuş mali bir ibadettir. Farziyeti kitap, sünnet ve icma ile sabittir. Zekat, İslam'ın beş temel ibadetinden biridir. Kur'an-ı Kerim'in pek çok yerinde zekat, namazla birlikte anılmış, namazı kılınız, zekatı veriniz buyurulmuştur. İslam'ın beş temel ibadet üzerine kurulduğunu söyleyen Peygamberimiz, zekatın bu temel ibadetlerin üçüncüsü olduğunu bildirmiştir. Zekat, kişinin isteğine bırakılmış bir yardım değil, yoksulun, zenginin zimmetindeki hakkı ve zenginin yerine getirmek mecburiyetinde olduğu bir görevdir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. Onların, zenginlerin mallarında muhtaç ve yoksullar için bir hak vardır. Ayet-i kerimede sözü edilen hak, zekat hakkıdır. İbn Abbas radıyallahu anh'tan rivayete göre şöyle demiştir. Peygamberimiz Muaz bin Cebel'i Yemen'e vali ve hakim olarak gönderirken ona şu talimatı vermiştir. Ey Muaz! Yemen halkını önce Allah'tan başka bir ilah olmadığına, benim de Allah'ın elçisi olduğumu bilmeye ve tanımaya davet et. Eğer bunu kabul ederlerse bu defa onlara gece ve gündüz kendilerine beş vakit namazın farz kılındığını öğret.
Eğer bunu kabul ederlerse bu defa onlara Allah'ın kendilerine mallarından zekatı farz kıldığını haber ver. Bu zekat zenginlerinden alınır ve yoksullarına verilir. Zekat en güzel sosyal yardımlaşmadır. Yüce dinimiz sosyal yardımlaşmaya büyük önem vermiştir. Çeşitli vesileler ile zenginlerin yoksulları görüp gözetmelerini emretmiştir. Zenginlere zekat yükümlülüğü getirilmekle de bu yardımlaşmayı sistemleştirmiştir. Zengin her yıl malının belli bir bölümünü yoksullara vermek durumundadır. Bundan daha iyi bir yardımlaşma düşünülemez. Zekatın pek çok yararları vardır. Bunlardan bazılarına işaret etmek yerinde olur. Zekat bir temizliktir. Hem malı temizler hem de mal sahibinin gönlünü arıtır, ahlakını yükseltir. Çünkü zekat malın kiridir. Mal bu kirden ancak onu çıkarıp yoksula vermekle temizlenmiş olur. Bunun gibi hasislik ve cimrilik de gönülde bir lekedir. Zekat, insanın bu sevilmeyen huydan kurtulmasını ve ahlaken yükselmesini sağlar. Ey Muhammed! Servet sahiplerinin mallarından zekat al, zekat onların mallarını temizler, vicdanlarını arıtır. Ayeti kerimesi zekatın bu faydasını özet olarak bildirmektedir. Zekat malı bereketlendirir ve çoğalmasını sağlar. Mallarının zekatını verenlerin ve yoksullara yardım edenlerin mallarının arttığı bilinen bir gerekçektir. Bunda sevindirilen yoksul gönlünün büyük rolü olduğunda şüphe yoktur. Zaten zekat kelimesinin sözlük anlamı da bunu göstermektedir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de siz Allah için verirseniz Allah onun yerine daha iyisini verir buyurulmuştur. Bir başka ayet-i kerimede şöyledir. Her kim malındaki Allah hakkını verir, cimrilikten sakınır ve verdiğinin yerine daha iyisinin verileceğine inanırsa, artık biz bu kimseye muhakkak vicdan rahatı verir ve ahiret mutluluğunu kolay kılarız.
Kim cimrilik eder, kendini müstağni, ihtiyacı yok sayar ve en güzel olanı da yalanlarsa, cennet nimetleriyle ihsan sahibi kişileri bekleyen sonucun daha güzel olacağı gereğine yalan derse, biz de onu en zor olana hazırlarız. Düştüğü zaman da malı kendisine hiçbir fayda vermez. Bir kutsi hadiste Allah Teala şöyle buyurmuştur. Ey kulum! Sen yoksullara sadaka ver ki ben de sana vereyim. Peygamberimiz malının zekatını verenlerin mallarının artırılması için meleklerin de ona dua edeceklerini bildirmiş ve şöyle buyurmuştur. Her sabah iki melek iner. Birisi, Allah'ım sadaka verenin malına bolluk ver der. Diğeri de, Allah'ım sadaka vermeyenin malını yok et der. Zekat, Allah'ın verdiği servete bir teşekkürdür. İnsan, küçük bir ikramını gördüğü kimseye karşılık vermek için vesile ararken, sayılamayacak kadar nimetlerine eriştiği yaratıcısına şükretmek istemez mi? Elbette ister. Kendisini yaratan ve pek çok lütufkarlarda bulunan Allah'a her zaman ve her vesileyle şükretmek ve hoşnutluğunu kazanmak ister. Böyle bir teşekkür aynı zamanda o malın artmasına da sebep olur. Nitekim Allah Teala, eğer şükrederseniz elbette size nimetimi artırırım ve eğer nankörlük ederseniz hiç şüphesiz azabımı çok şiddetli kılarım buyurmuştur. Demek ki şükreden kendi yararı için şükretmiş, nankörlük eden de kendi zararı için nankörlük etmiş olur. Çünkü Allah'ın hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Peygamberimiz dünya malının yeşil ot gibi çekici ve tatlı olduğunu, bu maldan yetime, vatanından uzakta kalanlara ve yolda kalmışlara sadaka veren zengin Müslümanın ne hayırlı kişi olduğunu, onu haksız olarak alan, meşru olmayan yollardan kazanan kimsenin ise yiyip yiyip doymayan bir obur olduğunu ve bu malın onun aleyhinde kıyamet günü şahitlik yapacağını bildirmiştir. Zekat, mala olan hırsı azaltır.
Her şeyin zararlı olduğu gibi mala karşı aşırı istek de zararlıdır. Böyle haris olan kimse meşru ve gayrimeşru demeden malını çoğaltmaya çalışır. Kazandığı malla ne çevresindeki yoksullara yardım eder, ne de hayır kurumlarına destek olur. O sadece kazanmayı bilir ve nihayet kazandığı malla hiçbir iyilik yapmadan, toplum ve insanlığın hayrına olacak bir hizmette bulunmadan ömrünü tamamlamış olur. İşte böyle bir hırs içerisinde olan kimseyle ilgili olarak bakınız Peygamberimiz ne buyuruyor? Ademoğlunun iki dere dolu malı olsa bir üçüncüsünü ister. Ademoğlunun bu muhteris gönlünü topraktan başka bir şey doldurmaz. Şu kadar ki ihtirastan nefret edip tövbe eden kişinin tövbesini Allah kabul eder. Peygamberimiz bu hadis-i şerifle insanlık onuruna zarar verecek şekilde mala olan aşırı isteğin zararlı olduğunu bildirmektedir. Yoksa mal kazanmak ve ihtiyaç zamanı için mal biriktirmek övülen bir davranıştır. Zekat, yoksulun ahlakını olumlu şekilde etkiler. Geçim sıkıntısı çeken kimse karnını doyurmak için Allah korusun her şeyi yapabilir, kötü yollara düşebilir. Bunun için bizzat Peygamberimiz yoksulluktan ve yoksulluğun getireceği olumsuzluklardan Allah'a sığınmışlardır. Bir hadislerinde de şöyle buyurmuşlardır. Yoksulluktan, darlıktan, zilletten, haksızlık yapmaktan ve haksızlığa uğramaktan Allah'a sığınırım. Toplumdaki servet sahipleri yoksullara yardım ellerini uzatacak, mallarının zekatıyla onlara destek verecek olurlarsa, onları kötü yollara sürüklemekten ve toplum için problem olmaktan kurtarmış olurlar. Esasen toplumda karnını doyuramayan yoksullar varken, varlıklı kimselerin bunlarla ilgilenmemesi nasıl düşünülebilir?
Çevresinde aç insanlar varken nasıl rahat edebilir? İşte zekat, yoksulların kötü yollara düşmelerini önler. Kötü yollara düşmüş olanları da düştükleri çukurlardan kurtarmış olur. Zekat, yoksulun çalışma isteğini artırır. Çünkü almaktan çok vermek daha zevklidir. Bu zevki tatmak için yoksul çalışmanın alın teri dökerek kazanmanın gerektiğini anlar ve bu yola yönelir. Elbette iyi niyetle çalışana Allah Teala'nın vereceğinde şüphe yoktur. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Bir defa Peygamberimiz minberde sadaka vermekten, taaffüften, kimseden bir şey istemeyip yokluğa katlana, katlanmaktan, dilenmekten söz ediyor ve şöyle diyordu: Veren el, alan elden daha hayırlıdır. Zekat, zenginle yoksulu birbirine yaklaştırır. Böylece zenginle yoksul arasında servet farkından doğabilecek dengesizlikleri ortadan kaldırır. Kur'an-ı Kerim'de konuyla ilgili olarak şöyle buyuruluyor. Böylece o mallar içinizden yalnız zenginler arasında dolaşan bir servet olmaz. Zekat, Müslümanın cennete girmesine sebep olur. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Bir gün Peygamberimize bir bedevi gelerek, "Ey Allah'ın Resulü, bana bir ibadet tavsiye ediniz ki ben onu yapınca cennete gireyim" dedi. Peygamberimiz, Allah'a ibadet edersin ve ona hiçbir şeye ortak koşmazsın. Farz olan beş vakit namazı kılar, farz olan zekatı verir ve Ramazan orucunu tutarsın. Böyle yaparsan cennete gidersin buyurdu. Bedevi, canımı kudret elinde tutan Allah'a yemin ederim ki bu ibadetlerden başka fazla bir ibadet yapmam dedi ve sonra da dönüp gitti. Bunun üzerine Peygamberimiz, kim bir cennetlik görmek isterse şu temiz simaya baksın buyurdu. İşte bu ve daha başka yararları sebebiyle yüce dinimiz toplumdaki yoksullara ve kimsesizlere yardım için zekatı farz kılmıştır. Zekatın verileceği yerleri anlatırken görülecektir ki zekat birinci derecede yoksullara verilir. Zekat vermekle yükümlü olan kimsenin bu yoksulu arayıp bulmak görevidir. Yoksul deyince akla dilenci gelir. Halbuki her dilenen yoksul değildir. Gerçek yoksul, ihtiyaç içinde kıvrandığı halde dilenmekten ve başkalarına yüz suyu dökmekten utanan iffetli kimsedir. Allah Teala buyuruyor: Sadakalar Allah yolunda kendilerini vakfetmiş yoksullar içindir ki onlar yeryüzünde dolaşmazlar. Durumlarını bilmeyen onları hayalarından dolayı zengin sanır. Ey Muhammed! Sen o gibileri yüzlerinden tanırsın. Onlar yüzsüzlük edip insanlardan bir şey istemezler. Yaptığınız her hayrı muhakkak Allah bilir. Peygamberimiz de bu konuda şöyle buyurmuştur. Kapı kapı dolaşıp halkın kendisine bir iki lokma verdiği dilenci yoksul değildir. Gerçek yoksul, kendisine sadaka vermek için ihtiyacı bilinmeyen ve kendisi de halktan bir şey istemeyen iffet sahibi kimsedir. Yüce dinimiz yoksulları ve düşkünleri koruyup gözetmeye öğütlerken dilenciliği hoş karşılamıyor. Bir Müslümanın kendisini bu şekilde küçük düşürmesini uygun görmüyor. Bunun içindir ki Peygamberimiz dilenmek isteyenlere geçimlerini temin edecek uygun bir iş bulmalarını tavsiye etmiştir. Enes bin Malik radıyallahu anh anlatıyor. Ensardan, Medinelilerden bir zat Peygamberimize gelir, sadaka ister. Kalbi şefkat ve merhametle dolu olan Peygamberimiz bu zata evinde bir şey olup olmadığını sorar. Adam evinde bir çul parçası olduğunu, bunu yere serip yarısının üzerine yattığını, diğer yarısıyla da örtündüğünü, bundan başka bir de su kabı bulunduğunu söyler. Peygamberimiz bunları getirmesini emreder.
Adam gider, bunları alıp Peygamberimize getirir ve ne yapacağını merak eder. Peygamberimiz bunları açık artırmayla satılığa çıkarır ve iki dirheme satar. Sonra da bu iki dirhemi adama verir ve bir dirhemle çocuklarına yiyecek satın almasını, kalan öbür dirhemle de bir balta satın alıp getirmesini söyler. Adam buyurulan işleri yapar ve baltayı alır gelir. Peygamberimiz bizzat kendileri baltaya bir sap takar, adama verir ve gidip odun toplayıp çarşıya getirip satmasını ve on beş güne kadar da ortalıklarda görünmemesini tembih eder. Adam, Peygamberimizin talimatı üzerine hareket eder, odun toplayıp çarşıya getirir ve satmaya başlar. on beş gün sonra Peygamberimizin yanına gelir. Bu süre içinde on dirhem kazandığını, bununla yiyecek ve giyecek satın alıp ihtiyaçlarını gördüğünü söyler. Bunun üzerine Peygamberimiz kendisine, böyle yapmak mı daha iyi, yoksa kıyamet günü alnında dilencilik damgası ile Allah'ın huzuruna gelmek mi daha iyi buyurur. Bu rivayette Peygamberimiz evinde sadece bir çul parçasıyla bir su kabından başka bir şey olmayan kimsenin bile dilenmesini hoş karşılamamış ve bu kimseye geçimini sağlayabileceği bir iş tavsiye etmiştir. Peygamberimiz inanmış bir insanın dilenerek geçimini temin etmesini niçin hoş görmüyor? Çünkü insan Allah'ın en üstün yaratığıdır, onurludur, onurlu yaşamalıdır. Dilenmekte yüz suyu dökmek ve başkasına boyun eğmek vardır. Bu ise onur kırıcı bir davranıştır. Kendisine el uzattığı kimse bir şey verirse minneti altına girmiş, vermezse zilletini çekmiş olur. Bunun için Peygamberimiz, sizden biriniz ipini alıp da dağa gitmesi ve odun demeti yüklenip getirerek onu satması ve Allah Teala'nın bu suretle o kimsenin yüz suyunu koruması, istediği verilse de verilmese de halktan dilenmesinden daha hayırlıdır buyurmuş ve hiçbir şey olmayan kimseye seçmesi gereken yolu göstermiştir.
Hele geçineceği kadar malı olduğu halde halka el avuç açıp dilenen kimsenin kıyamet günündeki durumu ise pek acıklıdır. Peygamberimiz buyuruyor, dilenmek herhangi birinizi o dereceye getirir ki kıyamet gününde yüzünde et bulunmadığı halde Allah'ın huzuruna çıkarır. Zekat kimlere farzdır? Bir kimsenin zekat vermekle yükümlü olabilmesi için kendisinde ve sahip olduğu malda bir takım şartların bulunması gerekir. Zekat vermekle yükümlü olan kimsede bulunması gereken şartlar şunlardır. Müslüman olmak, erginlik çağına gelmiş bulunmak, akıllı olmak, hür olmak, borcu olmamak. Buna göre Müslüman olmayan, erginlik çağına gelmemiş bulunan çocuklar, akıl özürlü olanlar ve hür olmayan köleler zekat vermekle yükümlü değillerdir. Elinde nisap miktarı veya daha fazla malı olduğu halde malı kadar veya daha çok borcu olan kimse de zekat vermekle yükümlü değildir. Malda bulunması gereken şartlar da şunlardır. Malın nisap miktarı olması, malın gerçekten veya hükmen artıcı olması, nisap miktarı malın üzerinden bir kameri yıl geçmiş bulunması. Nisap, dinin koyduğu bir ölçüdür. Borcundan ve temel ihtiyaçlarından başka bu kadar malı veya parası olan kimse dinen zengin sayılır ve bunların üzerinden bir yıl geçince zekat vermekle yükümlü olur. Malı veya parası nisap miktarına ulaşmamış veya nisap miktarı malı olup da üzerinden bir kameri yıl geçmemiş olan kimse zekat vermekle yükümlü olmaz. Elde mevcut olan malın yılın başında nisap miktarında olması gerektiği gibi yıl sonunda da nisap miktarında bulunması gerekir. Yıl içinde maldaki eksilmeler dikkate alınmaz. Yıl içindeki artışlar da ayrı ayrı hesap edilmez. Mevcut mala eklenerek yıl sonunda hepsinin zekatı verilir. Yıl başında nisap miktarı olan bir mal, yıl içinde eksilerek Nisap miktarından aşağıya düşer ve yıl sonunda da nisap miktarını bulmazsa, bu maldan zekat vermek gerekmez. Ne zaman nisap miktarına ulaşır ve bundan itibaren üzerinden bir yıl geçerse zekat verilmesi gerekir.